Aslı Yaren. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Yaren, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Aslı Yaren'le birlikte dans vlog çekiyoruz. Evet.
Saçlarım.
Saçı saçına girdi.
Anne.
<laughs> Arkadaşlar bugün cumartesi ve Aslı Yaren'in tabii ki de cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma dans günü.
Arkadaşlar bakın, cumartesiden salıya kadar tüm derslere giriyorum ve yani beş derse giriyorum her gün.
Beş ders. Bir de utanmadan afroya da gireceğim diyor.
Yok anne, hip hop'tan çıkamam, çok yoruluyorum zaten.
<laughs> Şöyle bir şey var. Afroya da girecek ama Mayıs'tan sonra girecek. Ve Aslı Yaren'in Mayıs'a çok az kaldı. Ne yapıyorsun öyle? Bir misafirimiz var Çikoş. Hoş geldin aşkım. Bir dakika, evdeki hayvanlar alemini gösterme zamanı. Bir, Alvin. Alvin. Alvin neredesin? Alvin. Alvin. Ölü taklidi yapıyor şu an. Alvin. Allah Allah, uyanmıyor. Arkadaşlar Alvin'e bir şey mi oldu? Ay buradaymış. <laughs> Merhaba. Ne haber? Aa, bıyığın çıkmış senin. Alvin'in bıyığı çıkmış arkadaşlar. Bakın. <laughs> Aa, Mango da gelmiş. Mangoş. Günaydın. Çikoş. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren en çok hangisini seviyorsun?
Çiko.
Ya ben de Çiko'yu seviyorum. Gel buraya gel. Seni çok seviyoruz biz. Neden saçların beyazlamış arkadaş? Arkadaşlar burnumda sümük var gibi duruyor ama değil. Burnum soyuluyor, bakar mısınız?
Bakayım.
<gasps> Çok kötü burnum.
Sümük mü yok?
Hayır bak soyuluyor, bak soyuluyor.
Yalan, yalan.
Hadi şimdi Aslı'nın şöyle kombini göstereceğim size. Gel gel. Hiç temiz olmayan bir ney var Aslı Yaren'in odasında? Ayna. Arkadaşlar <laughs> bir yaz şuraya, bir yaz. Yine yazalım şuraya Aslıyaren. <laughs> Arkadaşlar şimdi Aslı Yaren'le e, dün kombin challenge çekmiştik. Bunu Instagram'da yayınladık, YouTube'da da yayınladık.
Evet.
Ve siz de böyle bu kombini seçtiniz. Bir dakika, videodaki ayrıntıyı fark edenler varsa hemen yoruma yazsınlar.
Evet, yeşil kombin.
Göstermeyeceğiz, tamam mı? <laughs> Şimdi videodaki ayrıntıyı fark edenler hemen yoruma yazdı zaten. Aslı Yaren saçlarını şöyle bir e, biliyorsunuz bir tane turuncu videosu çekmiştik. O turuncu videosunda şöyle bir şey almıştık. Bununla şöyle yapıyor. Şapka takacak mısın? E şapka takmazsan çok dağınık durur. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı saçları? Bakayım. Kabarıklığı gidiyormuş bununla.
Burası daha çok az oldu. O yüzden olmadı.
Çok güzel oldu. Ama şuralara bir şey taksak takmayacağız mı? Hadi geç kalıyoruz, geç kalıyoruz. Yürü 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 yürü.
Kedi.
Hoşça kal Çiko, seni çok seviyorum. Hoşça kal Mango, seni e, Çiko'dan biraz daha çok seviyorum. Alvin.
Alvin seni görsek seveceğiz de bir göremiyoruz ya. <laughs> Alvin en az seni seviyorum şu an. Peki her seferinde Alvin'in bizden saklanmasına ne diyeceksiniz? Arkadaşlar Alvin gece bir ses çıkartıyor böyle gıcır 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 gıcır. <laughs> Aynen öyle yapıyor. Çok, çok sinir bozucu. Bu arada bu vlogu size çekmemiştik ama böyle bir yarışma olmuştu. Aslı Yaren de burada bayağı yedi sekiz kişiyi elemişti ama o zaman dansa daha yeni gidiyordu. Bence gayet iyiydin ama.
Valla ilk günlerimde.
Evet. Aslı Yaren'in meşhur ayakkabıları. Arkadaşlar sadece dansta.
Meşhur ne ya?
Dansta giyiyor ve okulun birkaç günü giyiyor onları. Çünkü yıpranmasın diye, değil mi Aslı Yaren? Çok seviyor. Bir de giyinmesi gerçekten zor. <laughs> Aynen ne kadar tatlı baksanız arkadaşlar.
Ben gelmiyorum ama maalesef.
Evet arkadaşlar sene.
Beni istemiyorlar.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok. Senem bugün şimdi e, Çiko'yu tuvalete çık... Aa, Çiko kaldı. <laughs> Çiko'yu tuvalete çıkartıyor. Biz de dansa gidiyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kal. Çikoş bay bay Çiko. O arabaya gidecek. <laughs> Hadi atla Aslı Yaren. <laughs> Arkadaşlar şimdi dansa geldik.
Geldik.
Yukarıya çıkacağız. Bugün dans koreografisi çekelim mi Aslı Yaren?
Çekemeyiz anneciğim.
Neden?
Anne. <laughs>
Neden çekemiyoruz? Ha bugün aslında bugün yarışma gününün şeysi değil mi koreografisi? <laughs> Aslı Yaren bir şey söyleyeceğim. Ee, eğer Boran Hoca'nın oradaysa koreografi çekelim mi?
Yok ki.
Bugün yok mu Boran Hoca? Kim var bugün?
Bugün Funda hocam.
Funda Hoca var. Arda'cığım ne haber?
İyi.
<laughs> Arkadaşlar Arda da Aslı Yaren'in danstan en sevdiklerinden biri. Değil mi? Çok güzel dans ediyorlar. Biraz sonra belki dans eder miyiz Arda?
Evet.
<laughs> Yaren'cim ders nasıl geçti?
Güzel.
Güzel ama sen biraz yorgun musun?
Daha var.
Var mı daha?
Daha var.
Yani biraz yorgun mu gözüküyordun? He? Ama bu sefer toparlayacaksın çünkü ne yapıyoruz? Milkshake alıyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir tane velimiz böyle donut yapmış, çok güzel. Aslı Yaren'e götüreceğim. Bu da Derin.
Merhaba.
Derin. Ne haber?
İyi.
Arkadaşlar Derin de YouTube'da çok güzel bir kanalı var. Roblox videoları çekiyor. Neydi kanalın ismi, söyler misin bize?
Derin oyun.
Derin Oyunda, değil mi? Ne? Derinle Oyun.
Evet.
Evet, Derinle Oyun. Siz oraya da abone olun bence.
Evet. Abone olup benim kanalıma abone olup like atıp ve yorum atmayı unutmayın.
Hadi bakalım. Al bakalım Aslı Yaren donutsunu. <laughs> Şimdi bir güzel depolan, dersinde güzel oyna, tamam mı? Güzel dans etsin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. <laughs> Az önce Aslı Yaren dans edecekti. <laughs> O yüzden bunları yiyemedi. Soğuk mu bu arada? Soğuk mu bunlar? He? Soğuk mu? Buraya gel cadı seni.
Biraz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir tane koreografi yapalım mı aşkım?
Ne konu bu?
Bulalım işte bir tane. <laughs> Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu an kocaman salonda biz varız. <laughs> Aslı senin için salonu kapattım anneciğim. İyi yapmışım mı?
Hmm.
Şu an Asya ile birlikte Aslıyaren dans, hangisinde dans etsek diye düşünüyorlar.
Hayır, hangisini dans etsek değil.
Ne?
Anne, şarkının ismini unuttum.
Hangi şarkıda dans etsek? Tamam. Hangisi?
İnşallah bunu Burak Hocam bilmiyor.
Teke, teke, teke. Bir şey söyle, teke. Teke. Onu biliyor musun Asya?
Bilmiyor.
Dum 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 dum.
Bilmiyor. Evet, şimdi şarkıyı bulduk arkadaşlar. Haydi kızlar. Tamam, haydi.
Bir şey söyleyeceğim. Aslıyaren biraz şey uzun tuttun.
Asya, Asya hayır, Asya bundan sonrasını ben şundan sonrası yok bende.
Ama harika dans ettiniz. Sence o Dilhan Hocam? Arkadaşlar bu arada Dilhan Hocamızı hatırlıyor musunuz? Bir önceki videoda Aslı Yaren fotoğrafına bakıp şey demişti.
Onu da çok seviyorum. O benim öğretmenim.
Onu da çok seviyorum demişti. <laughs> Gerçekten hocalarımızın hepsi ayrı ayrı güzeller, ayrı ayrı tatlılar. Dilhan hocamız zaten başka tatlı. Hadi hoşça kal.
Çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Ben de aşırı piştim bu videoyu çekmek için, neyse. Son, iki, üç, dört. Bir, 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 tamam sen bir, iki, hayır. Ya ama.
Gel buraya cadı seni.
Anne ben burada içmeyeceğim.
Şimdi kızlar toplanıyor. Gidiyoruz.
Ben kolay içmek istiyorum.
Ee, Starbucks'a gideceğiz.
Ama neden baştan söylemiyorsun?
Bir dakika Aslı Yaren'cim, bizi davet ettiler. O yüzden e, Arda'nın annesi bizi Starbucks'a davet etti.
Ama neden baştan söylemiyorsun?
Sen bunu aldıktan sonra davet etti. Aslı'yı da alacağız. Gezmeye gidiyoruz. Koşun kızlar.
Ama anne ben cool, cool lime istiyorum.
Tamam alırım. Hadi hadi yürü yürü yürü.
Yes.
Yürü yürü yürü. Ayza. Ayza ile biz şimdi Starbucks'a gittik arkadaşlar. Arda. <laughs> Aslı Yarenlere kahve ısmar. Yok ne ısmar neydi? Hibiscus içtik değil mi? Sen sen kahve hibiskus.
Evet. Hibiskus.
Sen de bana beni beni düzeltmesen olmaz değil mi?
Hibiskus. <laughs> Hibiskus mu ama?
Hibiskus.
Hibiskus.
<laughs> Şimdi artık eve gidiyoruz.
Aslı Yaren <laughs> çok yoruldun ama hala çok hareketlisin.
Çok yoruldum.
Hala dans etmeye çalışıyorsun.
Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. Eğer siz de eğlendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Yer. <laughs>
Sizleri hep, hep çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakal Çikoş. Hoşçakalın arkadaşlar.